Part 1. Bir gece kasabanın dışında terk edilmiş bir malikanede bir grup arkadaş cesaretlerini toplamak ve eski bir efsaneyi keşfetmek için bir araya geldi. Ev yıllardır kimsenin adım atmadığı bir yerdi ve gece boyunca dışarıdan duyulan tek ses rüzgarın ağaçları sallamasıydı. Ancak bu gece farklıydı. Havanın sıcak olmasına rağmen içerisi soğuktu. Herkes sanki bir şeylerin gözlerini kısarak takip ettiğini hissediyordu. Malikanenin en üst katında eski bir yatak odası vardı. Pencereleri kırılmış, duvarları ise yosun ve kararmıştı. Efsaneye göre bu odada bir zamanlar bir aile yaşamış, ancak bir gece kaybolmuşlardı. Kimse ne olduğunu bilmiyordu ama o günden sonra o odadan garip sesler duyulmaya başlamıştı. Grup karanlık odanın kapısını araladı. İçeri girdiklerinde ilk başta hiçbir şey fark etmediler. Ama odada bir şey vardı. Sessizliğin içinde aniden bir fısıldama sesi duyuldu.